Herkese selamlar, iyi günler veya iyi akşamlar. Umarım hepiniz için güzel bir gün oluyordur. Ben bu videoyu çekerken saat bugün pazar günü ve 4. Yüksek ihtimalle 5 veya 5.30 gibi de yüklemiş olacağım. Ama tabii ki siz isterseniz bu videoyu bir yıl sonra da dinleyebilirsiniz. İsterseniz bir ay sonra da dinleyebilirsiniz. Zamansız zamanı özel bakımlarda, yani dinlediğiniz zaman için eğer ki sorunuz başlıkta yazan soruysa geçerli olacaktır. Şimdi bu bakımda ne yapacağız? Bu bakım kimin sizi düşündüğüyle ilgili bir bakım olacak. Yani kimin aklından çıkmıyorsunuz, sizi düşünüyor ya da sizi hayal ediyor ya da istiyor. Kartlarımıza bunu soracağız ve bu okuma için tek bir kart seçmenizi istiyorum. Önümde iki tane deste, iki kart var. Seçiminizi kolaylaştırmak için üzerine taşlar da koydum. Birinci destem burada Korku Evi destesi ve üzerinde kuvars taşımız var. Dumanlı kuvars taşımız var. <laughs> Ne olduğunu unuttum bir an. İkinci destenin üzerinde de ametist taşı var ve destemiz White Nam'ın destesi. Bu arada yazdan beri gerçekten video çekmeye zaman bulmakta bazen çok zorlanıyorum. Bu yüzden abone sayım düşüyor, izlenme sayım düşüyor. Ama bunlara rağmen, ben istikrarlı davranamama rağmen beni bırakmayan ya da kanalımızı bırakmayan kişiler var. Bu okumada ve diğer okumalarda bana katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hem okumalara katılmanız hem de enerjilerimizin uyması gerçekten bizi çok mutlu ediyor, beni çok mutlu ediyor diyebilirim. Şimdi yine destelere dönecek olursam, dediğim gibi birinci deste ve ikinci deste şeklinde destelerimiz burada. Kartınızı seçebilirsiniz ve aşağıdaki bilgi kutucuğunda dakikalar olacak. Oradan da destenizin dakikasına gidebilirsiniz. Bakalım kim sizi düşünüyor, kimin aklındasınız, hep birlikte bunu öğrenelim. Ve seçiminizi yaptıysanız ben öncelikle birinci desteğiyle başlıyorum. Daha sonra ikinci desteğiyle devam edeceğim. Hepinize keyifli dinlemeler. Umarım hepiniz için faydalı bir okuma olur. Evet, ikinci desteği kaldıralım bakalım. Birinci destemizle başlamak istiyorum. Selamlar sevgili Korku Evi destesini seçenler, yani dumanlı kuvars taşımızı seçenler. Taşımızı buraya koyalım ve kartlarımızı açarak başlayalım bakalım. Sevgili Korku Evi destesi için Joker kartı, Deli kartı, Tılsım beşlisi, Kupa sekizlisi, Kılıç sekizlisi. Ellerim titriyor. Gerçekten heyecanlı bir bakım. Kule kartı, kılıç ikilisi, kılıç dokuzlusu. Ne oluyor <laughs> böyle? Değnek beşlisi, kupa altılısı, Kılıç onlusu, değnek üçlüsü ve kupa onlusu. Konuşturma kartlarımızda, ruh mesajları kartımız da burada ama onlara en son bakacağız. Şimdi sevgili birinci deste. Öncelikle sizi düşünen bu kişiyle artık bir bağınız olmadığını ya da eskisi kadar yakın hissetmediğinizi görüyorum. Buradaki özellikle üst kısımdaki kartlar sanki bu kişiyle bir başlangıç yapıldığını ama devamının gelmediğini söylüyor bize. Hani sanki bu kişiyle aranızda bir kavga olmuş ya da kişi çok sinirli gözüküyor. Hani böyle kavga ettiğiniz, kavgalı ayrıldığınız birisi olabilir. Konuşup vedalaşamadığınız birisi olabilir, anlaşamadığınız birisi olabilir. Ama artık bu insanla birbirinizin etrafında ya da yakınında gözükmüyorsunuz. Hatta aranıza bir mesafe veya ülke farkı dahi girmiş olabilir. Ya da işte aynı ortamdan çıkmış olabilir şekilde gözüküyorsunuz bu insanla. Şimdi kişinin karakter özelliklerine baktığımda burada çok kontrolcü bir insan olduğunu görüyorum. Sanki sürekli başkalarına akıl veren ya da ne yapmalarını gerektiğini söyleyen ve güçlü gözükmeyi seven birisi gibi. Ama içten içe kılıç ikilisi kartıyla beraber çok kararsız kalan, aslında hayatında ufak şeylerden çok etkilenen, çok derin düşünen ama bir yandan da insanlarla bir çevrede olmayı, insanların çevresinde olmasını seven ve finansal konularda özellikle genel olarak hayatında zorluk enerjisi olan birisi. Bu kişi parayı bulmakta çok zorlanan bir insan olabilir ya da sürekli olarak böyle para kovalayan, <laughs> yani paranın peşinden, materyal şeylerin peşinden koşan birisi olabilir. Aynı zamanda evet bir yandan olgun bir insan ama çılgın bir tarafı da var ve şimdi geçmişinize baktığımda gerçekten bu kişi bir arkadaşınız ya da sahip olduğunuz biriymiş ama bu dinamikte bir şekilde siz kendinizi seçmek zorunda kalmışsınız ve yollarınız ayrılmış ve siz sanki daha çabuk iyileşmişsiniz gibi gözüküyor. Hani kişiye baktığımda bu insan sizden ayrıldıktan sonra dağılmış ve çevresindeki insanlara sizden veya sizinle ilgili bir durumdan bahsetmemiş ama sanki insanlar onu anlıyor. Yani bu kişi de sizden sonra bir değişim olduğunu fark etmişler. Hani bazen çok kızgın, bazen çok kederli, bazen böyle uzaklara dalıyor gibi ve zaten kişi bu anlarda, hani bu kendini sinirli, stresli hissettiği, kızgın hissettiği anlarda sizi çok düşündüğünü söylüyor ve düşündüğünde de huysuz oluyor. Çünkü bu insanı siz ya gerçekten terk ettiniz ya da reddettiniz ama bir şekilde bağlantıdan sonra kişi kendisini çok çıkmazda, çok böyle eli kolu bağlı şekilde hissetmiş gördüğüm kadarıyla. Dediğim gibi sizin için de Sanki reddetmek ya da terk etmek kolay olmamış, zor olmuş, çok fazla düşünmüş gözüküyorsunuz ama sanki bu insanla siz denemişsiniz. Yani bu kişiyle bir gelecek olur mu? Hayaller olur mu? İstediğim hayaller gerçekleşir mi gibi uğraşmışsınız, çaba göstermişsiniz olarak geliyor. Yani denemişsiniz ama olmamış ve siz artık zor bir karar aşamasına gelip reddetmek zorundayım, ayrılmak zorundayım. Çünkü benim hayallerimin gerçekleşmesi için başka bir ufka yelken açmam lazım gibi bir düşünce ki yine buradaki kılıç dokuzlusu şu sıraya baktığımızda sizin enerjinizle beraber aslında terk etmenin, bırakmanın zor olduğunu söylüyor. O yüzden çok basit bir şekilde belki hemen silip atmadınız bu insanı. Ama bir yerden sonra bir farkındalıkla beraber hani zorundayım hissiyatını yaşadığınız gözüküyor burada. O yüzden de bir şekilde bu insandan uzaklaştığınız gözüküyor. Ve şimdi kişiye geri dönecek olursak bir kupa altılısı kartıyla açıyoruz. Kişinin sizinle çok güzel anıları olduğunu ve gerçekten bir şeyleri özlediğini görüyorum. Aklına çok fazla geliyorsunuz. Ve buradaki kılıç onlusu kartıyla beraber sizinle ilgili çok fazla hayal kırıklığı olduğunu söylüyor. Yani geçmişi düşündüğünde, yaşadıklarınızı düşündüğünde bir kederli, hüzünlü hissediyor kendisini. Yine yanındaki değnek üçlüsü burada sizi sosyal medyadan takip ettiğini, bir şekilde sizi gözlemlediğini, merak ettiğini ve içten içe mutlu olmanızı istediğini, aslında enerji olarak sizi desteklediğini ama yine de artık aranızda yaşananlardan dolayı, aranızda geçenlerden dolayı bu durumun, bu ilişkinin geçmişte kaldığını ve ileriye gitmeyeceğini kabullendiğini söylüyor bize. Bu insan gerçekten sizinle beraber çok büyük bir acı yaşamış gibi ama bu acıyı ona kasıtlı yaşatmadığınız gözüküyor. Yine de sizi aklından atamıyor ve buradan geleceğinin de aslında ya da geleceğinizin de olmayacağını bir yandan biliyor. Çünkü hani artık bir şeyleri değiştirmeye gücü kalmamış gibi bu insanın ama dediğim gibi kendi içine baktığında çok aşık mı hissediyor? Hayır, kartlar bize bunu vermiyor ama sanki siz bu kişinin hayatında bir çıkmaz olmuşsunuz ve geçmişin o etkisinden çıkamıyor gibi. Peki burada kişinin ruhunun mesajı nedir sevgili birinci deste? Bedenim benden uzakta olabilir ama benim kalbimden seninkine açık bir pencere var. Şimdi kesinlikle kişiyle uzak olduğunuzu destekleyen bir kart geldi. Gerçekten dedim ya şurada da. Aranıza bir şehir mesafesi girmiş olabilir, görüşmüyor olabilirsiniz. Ülkeler farklı olabilir ama her ne olursa olsun birbirinizin çevresinde değilsiniz. Yine de kişi Onun çevresinde olmamanıza rağmen, size dokunamamasına rağmen burada kalbinde derinlerde bir yerde ve zihninde geçmişe baktığında sizi görebiliyor, sizi hissedebiliyor ve o yüzden de hani kalbinde bir şekilde sizi taşımaya devam ediyor gibi ruhunun söylediği bu. Ve bir diğer karta baktığımızda seni seçerdim 100 yaşımda, 100 dünyada, gerçekliğin herhangi bir versiyonunda seni bulur ve seçerdim. Burada aslında dediğim gibi kartlar, tarot kartları bize çok derin hisler vermedi ama bu ruh mesajı aslında diyor ki yani keşke tek seçeneğim sen olsaydın ya da başka seçeneklerim olsa bile ben yine seni seçerdim. Sen beni seçmesen de ben seni bulup seçerdim diyor. O yüzden dediğim gibi bu kişinin ruhuna, hayatındaki bir noktaya çok fazla dokunmuşsunuz. Aslında sizi hiçbir zaman kaybetmek istememiş ama bir yandan da maalesef size yeterli gelmemiş. Ve sizin için de bu zor olsa bile kişiyi geçmişte bırakmak zorunda kalmışsınız. Ancak kişi hala sizi düşünmeye, geçmişi düşünmeye ve sizi kalbinde taşımaya devam ediyor şeklinde geldi. Sevgili birinci deste, bu insan sizi bu şekilde düşünüyor ve karakter özellikleri de söylediğim şekildeydi. Umarım bu açılım sizin için faydalı ve yol gösterici olmuştur ve umarım bakımı beğenmişsinizdir. Bakımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bakmamı istediğiniz konular varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz ve bireysel danışmanlık için de Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Ben ikinci desteğiyle devam ediyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Evet, buraları kaldıralım. Selamlar sevgili ikinci desteği, White Nauman destesini ve ametist taşını seçenler. Taşımızı sizin için şuraya koyalım ve kartlarımızı açarak başlayalım. Bakalım sizi kim düşünüyor, Kimin aklındasınız, nasıl birisi, nasıl düşünüyor, hangi mesajlar gelecek? Kupa ikilisi, aşıklar, yıldız, şeytan, kupa altılısı, kupa ası, İmparator, güç, değnek yedilisi, güneş kartı, Kupa onlusu ve kupa şövalyesi. Ruh konuşturma kartlarını da en son okuyacağız. Önce yorumumuzu yapalım sevgili ikinci desteği seçenler. Şimdi öncelikle üst satırdaki kartlara baktığımda burada size çok bağımlı, çok düşkün, size karşı zaafı olan ve tutkuyu sizde bulan birini görüyorum. Hani size karşı karşı konulamaz bir çekimi olduğunu hissediyor bu kişi. Ama burada kupa ikilisi olsa bile sanki şu an ilişki yaşadığınız ya da adı konmuş bir bağlantıda olduğunuz birisi değil gibi. Çünkü buradaki kupa ikilisi aşıklar yıldız kartıyla aslında gelen enerji bu kişinin sizi gerçekten sevdiği, sizi gerçekten çok çekici bulduğu, hani sizde farklı bir enerji olduğunu söylüyor. Bazen bir kişiyle tanışırız ve deriz ya sende farklı bir şey var, sende işte beni çeken bir şey var gibi. Bu kişide bu enerji olduğunu görüyorum. Bu insan aynı zamanda şeytan kartıyla beraber, yanındaki güzel kartlarla da beraber size dokunmayı, sarılmayı, kokunuzu çekmeyi istiyor. Ve burada sizi çok arzuladığını söylüyor. Yani sanki bu insanın aşkı, sevdiği, sevdiceği sizsiniz. Sadece sizi düşünmekle yetmiyor gibi bu insan. Hani sadece sizi düşünmek yetmiyor. Daha fazlasını isteyen birisi var. Burada kesinlikle aşık birisi var. Hatta <laughs> başlık kim size aşık olsa yanlış olmaz. Birinci deste bundan daha farklıydı. Mesela aşk, sevgi teması orada çok yoktu. Biraz daha takılı kalma teması vardı. Ama ben burada böyle kör kütük yanan birisinin olduğunu söylesem yanılmış <laughs> olmam muhtemelen. Şimdi biraz daha bilgi alacak olursak burada kupa altılısıyla beraber kişinin tanıdığınız ya da görüştüğünüz ya da çevrenizde olan birisi olduğunu görüyorum. Ve bu insan sizin için savaşması gerektiğini düşünüyor. Hani aranızda bir potansiyel çıkması için çaba göstermesi gerektiğini düşünüyor. Çünkü size ilgi duyan başkalarının da var olduğunu görüyor ya da hissediyor. Bu yüzden size karşı da çok korumacı. Hatta şöyle biraz düşünürseniz eğer bu insanı bulabileceğinizi düşünüyorum ben. Hani çevrenizde sizi koruyan ve aslında hislerini belli etmeye çalışan birisi var gördüğüm kadarıyla. Bu kişiyi siz kendi sezgilerinizle de sanki anlıyorsunuz ya da anlayabilirsiniz gibi geldi açıkçası. Yine burada İmparator kartı ve yanında güç kartı var. Muhtemelen şimdi bu kişinin karakter özelliğine gelecek olursak liderlik özelliği çok baskın birisi. Aynı zamanda bu insan bir patron da olabilir ya da yönetici de olabilir. Atıyorum çalıştığınız yerde bir yönetici olabilir. Çalıştığınız yerde sizden mesela üst rütbede birisi olabilir. Ama karakter olarak da yönetmeyi, bir şeylere öncülük etmeyi çok seven birisi. Yine bu kartlar bize Koç ve Aslan enerjisini çok baskın veriyor burç olarak. Koç ve Aslan burcu olma ihtimali de yüksek kişinin, değilse bile dediğim gibi bu karakter özelliğidir ve kişi Öne çıkmayı sever, ön planda olmayı sever. Hani bir grupta kendi sözünün dinlenmesini ya da en çok konuşan kişi olmayı sever. Böyle bir karakter de olabilir. Yine olgunluğu da var bu insanın gördüğüm kadarıyla. Şimdi bu kişi size nasıl düşünüyor baktığımda burada bir değnek yedilimiz var. Ben bu insanın sizi kıskandığını görüyorum. Hani sanki başkalarının gözü sizde olduğunda ya da siz başkasıyla konuştuğunuzda kişi deliriyor gibi. Çok fazla böyle kıskanma, sahiplenme durumu var ve buradaki güneş kartı, kupa onlusu kartıyla sizinle aslında bağlı ve istikrarlı bir ilişki istediğini söylüyor ve bunu planlıyor bu insan. Hani düşüncelerinde var. Size karşı sorumlulukları olduğunu hissediyor ve kupa şövalyesi kartıyla beraber adım atmayı düşünüyor. Hatta bu insan size adım atmış da olabilir, yakında atacak da olabilir ama ciddi bir adım olacak. Çünkü gerçekten bu kişi için çok önemli ve özel gözüküyorsunuz. Kişi için bir ilişki ya da flört etmek ciddi bir iş. Özellikle konu siz olduğunuzda kesinlikle sizi kaybetmeden planlı, programlı hareket etmeli. Çünkü bakın burada yine şöyle gidelim. Aşıklar, kupa ası ve güneş kartıyla beraber hem birbiriniz için uygun olabileceğinizi, hem potansiyelinizin çok yüksek olduğunu, hem de mutluluğun siz beraberken ortaya çıkacağını gösteriyor. Ve bu insan dediğim gibi normalde böyle bir şeylere karşı koyabilen bir yapıya da sahip. Olgun bir tarafı da var ama size karşı koymak istemiyor. Yani siz onun güçsüz tarafı değilsiniz, zaafısınız ama siz ona mutluluğu getirecek kişisiniz. Böyle düşünüyor ve hissediyor sevgili ikinci deste. Peki şimdi devam edelim bakalım ruhların mesajları neler sizin için? Kişinin ruhunun mesajı. Hep oraya aitmişsin gibi kalbime girdin, duvarlarımı yıktın ve ruhumu ateşe verdin. Bu kişi sizi gördüğü andan itibaren aslında hep böyle kendi kalbinin size ait olduğunu, sizin ona ait olduğunuzu hissediyor. Kıskançlığı da bu yüzden. Ve yapmam dediği birçok şeyi aslında sizin için yapmaya açık ve <laughs> ruhumu ateşe ver, yanıyor. Yani çok istiyor bu insan gördüğüm kadarıyla. Peki ikinci kart. Fark ettim ki kimseyle asla bu kadar gerçek bir bağım olmayacak. Çünkü senden önce tanıdığım herkesten farklısın. Az önce de gelmişti bu. Yani hani sende bir şey var diyor bu insan sizin için. Sende farklı bir şey var. Sende kimsede görmediğim bir şey var. Ve ruhu da bunu söylüyor. Tarot kartlarını destekler nitelikte. Ve son olarak kendime karşı gerçekten dürüstüm. Senden başka kimseyi arzulamıyorum. Bu insan muhtemelen sadece sizi düşünmekle, size aşık olmakla kalmıyor. Kalbi de size sadık olarak gözüküyor ve bunun için dediğim gibi düşüncelerinde bir planı var ve bu planı harekete geçirecek bir kişi. O yüzden yakın bir vadede siz bu insandan adım alabilirsiniz sevgili ikinci desteği seçenler. Sizin de okumanız bu şekildeydi. Umarım sizin için güzel ve keyifli bir bakım olmuştur. Çok güzel enerjiler geldi. Ben burada mutlu oldum. Umarım sizin için de öyledir ve umarım bu kişi vardır çevrenizde. Yani kim olduğunu tahmin etmişsinizdir.
Eğer bakımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz ve daha fazla tarot okuması için Instagram tarotlavoisin hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz ya da istediğiniz yorumlar varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.